Herkes işte diyor huzur İslam'da, huzur parada kardeşim.
Boşanmaların en büyük sebebi şiddetli geçimsizlik.
Evleniyorsan tam evleneceksin, ömür boyu evliliğin sürecek.
Kimse durduk yere boşanmaz.
İki tarafta biraz alttan almalı.
Ben özgür olayım, kimse karışmasın.
Para olmayınca geçim de olmuyor.
Zor gözüküyor.
İstanbul Sözleşmesi, sınırsız nafaka.
İhtiyacını karşılayamadığımız olay bitiyor yani.
Kayseri'de 2024 yılında 3700 kişi boşandı. Boşanmaların sebepleri sizce neler olabilir? Bu yıl bildiğiniz gibi aile yılı ilan edildi. Aileyi ve aile birliğini korumak adına neler yapılabilir?
Önce sadakat, sevgi, idare etmek. Eğer iki taraflı karşılıklı idare ediliyorsa, anlaşabiliyorsa bu boşanılmaz. Kimse durduk yere boşanmaz. Fedakarlık. Her şeyin başı fedakarlık. Özellikle de burada bayanlara iş düşüyor.
İyi geçim sağlamamız lazım. Ya insanlar seviyor, sevdikçe daha çok seviyorlar. Ondan sonra da olumsuz yanıt gördükleri zaman daha fazla dayanamıyorlar. Ben ayrılmak istiyorum diyorlar. Biri birbirlerine yardım ediyor. Yardım görmezlerse birbirlerine kavga ediyorlar. Ben şahsen severim ama demem yani gel ayrılalım diye. Hani boşa mı evlendik o zaman? Evleniyorsan tam evleneceksin. Ömür boyu evliliğin sürecek.
Kapitalizmin ahlaksızlığı insanları bozdu.
Ya önce insanların birbirine saygılı olması lazım, eşlerin itaat edilmesi lazım. Bir de şimdi ekonomik özgürlük diye diye bayanları yanlış yollara saptırdılar. Ya işte erkeğin ben kokusunu niye çekeyim diyor. Nasıl olacak bu da? Ben özgür olayım, kimse karışmasın. İnsanlar Müslümanlıktan dışarı çıktılar. Erkek de kadına itaat etmeli. Yani karşılıklı bu. O onun kölesi değil, o da onun kölesi değil. Ama bir aile birliğini korumak için en önemli olan şey saygı. Saygının olmadığı yerde sevgi de olmaz, itaat de olmaz.
Ayrıldım, ikinci evliliğim. Ben de ayrıldım, ikinci evliliğim. Maalesef boşanmaların ana sebebi geçimsizlik, insanların birbirlerine karşı ne istediğini bilmemesi. Malum enflasyon işte yüksek, alınan maaşlar yeterli gelmiyor. Karı koca çalışıyor. Sonra senin paran benim param meselesi çıkıyor. Bu yüzden ayrılmalar çoğalıyor diye düşünüyorum. İnsanların kılık kıyafet olarak kendilerini bilmeleri lazım. Kendilerini taşımaları lazım. Ama maalesef günümüzde zor gözüküyor. Dengesiz kıyafet giyinmek denge bozuyor yani.
Herkes okumuş, kültürlü ama cahil. Ne kadar okusa da insanlar kendini geliştiremiyor. Zaten eğitim ailede başlıyor. Onun için de zaten bir de hayat pahalı. Her şey 10 kat arttı. Normalin üstünde yani. Para olmayınca geçim de olmuyor. Her şey parayla oluyor yani.
Sabır. Karşısındakinin yani ne istediğini gönlünü almak, yani sade sabır olmaz da yani hemen her şeyi sinirlenmemek, kavga etmemek, her küçük ufak şeylere yani göz kırpmak biraz. İki tarafta biraz alttan almalı.
Geçim sıkıntısı, para bulamıyor, iş bulamıyor, aş bulamıyor. Dolayısıyla evlenemiyor doğal olarak. İhtiyacını karşılayamadığımız olay bitiyor yani.
<laughs> Herkes der ki huzur İslam'dadır, huzur parada. Para olmadı mı huzur olmaz, huzur olmayınca da boşanma olur. Ülkenin durumu belli. Vatandaş aldığı parayla geçinemiyor. Geçinemeyince huzursuzluk çıkıyor. Herkes işte diyor huzur İslam'da, huzur parada kardeşim. Para olmadı mı huzursuzluk da çıkar, boşanma da çıkar, olay da çıkar, her şey çıkar.
Millet anneannesini, örfünü, geleneğini, edebini, adabını tüketti. Çok çirkin, iki yüzlü iktidar gidişatı olduğu için.
İlk boşanma sebeplerinden kaynaklanan İstanbul Sözleşmesi, sınırsız nafaka. Eğer devlet yetkililerimiz buna bir çare bulursa ve aile birleşiminde Gençlere olsun veyahut da çocuk, çoluk çocuk sahibi olan bayanlara, erkeklere yardımcı olurlarsa bence boşanmalarda ciddi bir şekilde düşüş olacağını zannediyorum.
Boşanmaların en büyük sebebi şiddetli geçimsizlik ve en büyük sebeplerinden birisi de siyasi olarak ekonomik zorluklar. Bunların evliliklerde sorunlara yol açtığını düşünüyorum. Aile bütünlüğünü korumak için bir kere en büyük şart bence ekonominin, yani ekonomik gelirin iyi olması gerekiyor bir kere. Huzur ve mutluluk için aile içerisindeki. Yani devletin politikalarında daha çok aile bütünlüğüne yönelik politikalara yer vermesi gerekiyor.